Ne bad landing ya. Daha bundan iyi ölmedim ya, daha ne istiyorsun?
<laughs> Evet arkadaşlar, Can abiyle
Hadi üçüncü. Çat. Oh be.
Riders Republic oynuyoruz.
Bad landing diyor sürekli. Kardeşim ben ölmemişim, ölmemiş. Daha ne istiyorsun?
Ağustos'un 28'ine kadar Open betası var. Siz de girip oynayabilirsiniz. 10 numara bir oyun yapmışlar. Ama işte fiyatı biraz tuzlu. Hem snowboarding var böyle. Bisiklet yarışları var. Ondan sonra neydi ya? Jetpack'li şeyler var. Paraşüt uçuşları falan.
Oyunun engine'i Far Cry 5 ile aynı galiba, evet. Ama doğası mesela Far Cry 5'ten daha az.
Oy! <laughs>
Bence o şeyden. İşte multiplayer ya. Herkes de render edebilsin diye. Ya first person olsa keşke bu arada. First person, aa first person var lan. Nasıl?
First person'a geçelim.
Bir dakika, bisiklette falan first person var. Var var first person'ı. Nereden lan? Dur bir dakika, bir dakika bekle. Heh. Oo hadi. Hadi. Aa ama taklalarda third'e geçiyormuş.
Geliyor bakalım.
Taklalarda third'e geçiyormuş.
<laughs> Yes baby.
Taklalarda third'e geçmese taklayı atamazsın bu arada. Öte yandan first'te takla atmak inanılmaz olurdu bu arada yani.
Oy, takla atamadım. Hop. Uy.
Küçük bir takla atayım burada.
Oy.
Bir de şey çok güzel bak. Bizimkiler yanımda mesela. Kardolarla kayıyoruz tatilde. Kardolarla yamaç.
Şöyle yapalım ya. <laughs> Uhu. Oy. What?
Arkadaşlar bugün arka olmaz. Soranlara söyleyeyim. Daha önceki çektiğimiz bölümleri YouTube'a atamadım. İlk önce bir onları halledeceğim.
Uhu.
Bu ne güzel rotaymış ya böyle.
Oy. <laughs>
Oo, hadi üçüncü. Yes. Of. Kayaya çarpıyordum. Ben çarpmadım ama bilmiyorum. İki tane gelir. Yes.
Ya üçüncüyü yapmayacaktım ya.
Öf. Çift 720 geliyordu, gelmedi. Bir.
Heh, şöyle yapalım.
Yes.
Hop. Uy.
Oy. Ah. Suda geziyorum. <laughs>
Aa, Mass Race var. Mass Race'e katılalım. Millet yürüyün. Yürü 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 Mass Race'e. Nerede Mass Race nerede? Dur, her şey dursun. Mass Race nerede?
Middle Teton, you'll find 500 meters of pure rock.
Mass Race'i bir görün ya.
Build enough speed and choose the right trajectory to take a leap of faith to stop one of the most spectacular jumps ever.
Nereye gitti Can abi ya? Dur bir dakika, yanına ışınlanayım. Heh. Tamam, Mass Race'e gidiyormuş. Uhu. Ha, başladık.
Bak şimdi. Dağ, dere, tepe, taş. 64 kişi giriyoruz şimdi bak. Üf, bak.
Uf.
Bak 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 şimdi bak bak bak.
All right, here comes the first round.
Bu çok gaz. Buradan harita tasarlamaya takılan arkadaşa Bethesda'yı ve Skyrim'i araştırmasını öneririm demiş. Timuçin. Timuçin, sen seviyorsun Skyrim. Bethesda.
Time to bring it.
Umarım sesim gürültülü gelmiyordur. Oy.
Hadi.
<laughs>
Hopa. Ha, taklatın biraz daha. Ulan abi herkes kayıyor. Checkpoint kaçırmasam çok iyiydi. Bütün yarışı tek başıma yapacağım.
Oy oy oy.
Heck yeah.
Of.
Kalk kardeşim kalk, olmaz kalk. Onu kaçırmadım lan, geçtim onun üstüne.
Oo, çok iyi gidiyoruz ha.
Ya da ters veriyorsunuz beni oyuna ya.
Oh.
Ters de koymazsın.
<laughs> Nazar değdi. Hadi hadi hadi. Oy oy oy. <laughs> Oo. Oy. Jetpack'i bastık mı?
Allah ölen.
Ay. Ay.
Hop. Yine kaçırdık ya.
Aman.
Keep calm, riders.
Parkuru bilmek lazım biraz da tabii.
Victory requires patience.
Arkadaşlar oyunun ismi Riders Republic.
Ay.
Ubisoft'un sonu yine kaçırdık. Ubisoft'un son oyunlarından ama yanlış açıdan veriyor abi bize. Yani atlayamayacağımız açıları biz ne yapalım oraya? Aa, uçmaya geçtik ya lan. Aa kardeşim.
Let's see what you can bring to the second half.
Biraz parkuru yarışı bilmek lazım.
Ay. Hayır, hayır. Aa.
Riders Republic oyunun ismi açık beta'da şu anda, haberiniz olsun.
Ay ay ay, dur bir dakika, dur dur dur. Bas bıçağı.
Ben bunu ilk kez kullanıyorum bu oyunu. Uçları falan ne ya bunlar?
Yeah,
Oo,
Öf.
silky smooth.
oha. Bir de snowboard'a geçti. Oo.
Okay, we're in the business end. Pick up the shred.
Atlayacağım diye geleceğim diye gaza basamıyorum.
Oo. İyi, tamamdır.
Şu an sonuncuyum değil mi? Muhtemelen sonuncuyum.
Oh. Bas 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 bas. Uy.
Final switch gate.
Oy.
We have a winner!
Ah.
Don't show me your attitude.
Bas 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 bas.
Oha!
Heck yeah, ferocious. We have a winner!
Bas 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 bas.
Okay, we're in the business end. Pick up the shred.
Hayır ya, ona çarpmayacaktım.
Millet ne kadar güzel.
En ufak bir şeyde.
Ya 10 dakika falan fark.
Dur dur, devam devam.
Baksana ta aşağı böyle.
Bas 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 bas.
10 seconds on the clock.
Oy. 10 saniye kalmış. Ah.
Çok bir yerde 3 kere falan restart attı yani.
Finish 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 finish. Oy.
O iyi olmadı.
Geçebildim mi acaba ya?
Final switch gate reached.
Ulan.
Geçebildim mi acaba?
Ha, bitti.
Ah, shame. Didn't quite make it to the end.
36.
Oh.
Didn't finish this time. Pick up the speed on the next one.
Helal be. 64'te 54.
<laughs>
Avrupa beni kıskanıyor şu anda. Şov şov. Benden daha kötü bir 5 kişi var, evet. Evet. Puh. Utanın be. Rezil herifler ya. Oynayamıyorsanız çıkın kardeşim. Ne bu böyle ya?
Another round aced.
Haydi bakalım.
Another round ace.
Bence bizi kıskanıyorlar, onu söyleyeyim. Daha iki turdan mı var?
<laughs> Aynen.
Woo! Away we go!
Oy. <laughs>
Level 501 mi şimdi? Kanka sen tepede ne yapıyorsun ya seviye? Ulan ben bu oyunu hayatım boyu oynasam 500 seviye olmam be. Kardeşim kendimizi göremiyoruz ama bakın böyle olmuyor.
Ah.
Bakın her gece yeminler ediyorum.
Can abi nerede lan?
Ride smarter, but go hard too.
Millet bu yüzden her boka takla atmıyor. Bunu öğrenmiş olduk. Milletin karizi falan da kalıyor önünde. At izi it izine karışıyor tabiri caizse.
<laughs>
Fly like a squirrel, squirrel.
Ah.
Fly like a...
Ah.
Just fly!
Aa, o çok kötü yer oldu ya. 55 oldum ya. Ha, şöyle bir boosting basalım.
Ulan ben nasıl 46.yım yine lan, bu sefer çarpmadım birinciye.
All right, time to tear it up and run down those positions.
Oy. Bas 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 bas. Bisiklet.
Bir açıdan gidelim.
Bas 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 bas.
Ne biçim oyun ya, helal olsun.
Midway, time to pick it up.
Oy.
Halfway, good time to chase the pack.
Lan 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 lan. <laughs> Hayır hayır hayır. Oy, ortaya çarpmadım ha, iyi.
Oh, just got put in the cabbage.
Bok. Bok kaka bok.
<laughs>
Final switch gate reached.
Kaka penis bok. Vajina bok kaka.
Ne diyorsun Can abi ya?
Takıldım bir de ya, inanılmaz bir şey ya. Evet.
<laughs> Ortaya mı takıldı acaba?
Sonuncu oğlu olduk yine ya. Hayret bir şey.
Ferocious!
Yazıklar olsun ya.
We have a winner!
Ulan hayret bir şey be. Al, ölüm de kurtulur. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ölüm de kurtulur. Ölüm daha iyi. Ölüm. Kapatıyorum ya. Canım sıkıldı. Ne güzel. Arkadaşlar ben gidiyorum. Benim beynim bok oldu.
Neyse. <laughs> Evet arkadaşlar, bu oyunda böyle bir şeydi.
Özür dilerim. Gamescom bana bugün iyi gelmedi.
You'll crack it next time.
Ben çok yorgunum şu an. Gideceğim uyuyacağım. Sistemlerimi kapatacağım bir süre. Kendime gelene kadar bir duşa falan gireyim. Kötü oldum.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Beynim durdu falan yani.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Gamescom beni çok